Edinilen bilgiye göre Koşu Mahallesi Begonya Sokak'ta bulunan iki katlı müstakil evde kirada oturan Yunus K., geçtiğimiz hafta eşi ve çocuklarını köye gönderdi. Bir süre önce eve geldiği öğrenilen Yunus K., bu sabah evde yalnızken silahla hayatına son verdi. İlk etapta silah sesi duyan komşular olayın farkına varmazken birkaç saat sonra alt katta oturan ev sahibi hemen polisi aradı. Olay yerine gelen sağlık görevlileri ve polis ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini belirlerken acı haberi alan yakınları ise olay yerinde sinir krizleri geçirdi. Olay yerinde polis ekipleri inceleme yaptı.
Bir yetmiş uzanmış. Bu sefer kapıyı hızlı hızlı çaldı, belki düşmüş.
Cenaze otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Polis intiharın sebebini araştırmak için soruşturma başlattı.